Ben bir cambaz değilim. İp üstünde yürüyemem. Bu yüzden şükretmeliyim ayaklarıma. Bunu biliyorum. Nitekim kendi ayaklarımla kendime koşmalıyım. Bilmeliyim ki ayaklarım kendi toprağımda daha hür ve daha bir güçlüdür. Dostlarım, ben ancak kendi toprağımda koşarım. Bu yüzden hep kendime yazarım. Kapı son çıkan kitaplarımızdan birisi. Burada kapının bir bölümünde yazılardan birisinden birkaç cümle sizinle paylaşmış oldum. Kapı bin dokuz yüz doksan sekizden itibaren yazılan kısa denemelerden oluşan bir kitap. bin dokuz yüz doksan sekizden günümüze değin yazdığım, iki bin yirmi yılına kadar yazdığım denemelerden bazılarını seçerek kapıyı oluşturmuş olduk. Bu kısa denemelere mensure diyebiliriz. Şiir olamamış ama yazı şeklinde ortaya çıkmış. Buna eski edebiyatta ya da tasavvuf edebiyatında varidat derler. Gönle düşen cümleler. Kapı insan olmayı, insani değerleri, insanla ilgili temel kavramları, mesela sessizlik, kaçış, hesaplaşma, uyanmak, ocak, ocak, hayat, sokak ve bizzat kapıyı, evimizin kapısı, dost kapısı, gönül kapısı anlatan o kavramlar üzerinde düşünmeyi sağlayan metinlerden oluşuyor. Umarım okuyucusunu bulur. Umarım yeni düşlerin, yeni hayallerin, yeni bilgilerin oluşmasına katkı sağlar. Yine okuduğum mektuptan bir iki cümle okuyup kendime yazdığım mektup, kendime mektup. Sizleri selamlamak istiyorum. İnsanın kendine koşması en uzun maratondur. En zor ve en meşakkatli koşu. Kendinden kendine koşmandır. Muhabbetle selamlıyorum.